Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım. Birlikte Boğa burcu için fal yorumu yapalım. Koç burcunu yaptık, şimdi Boğa. Evet sevgili boğalar, bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Hadi bakalım. Dilek tuttunuzsa eğer tutmuş. Yalnız bir göz var üzerinde. Göze nazara dikkat et. Sürekli okumalarını yap ya da kendin yapamıyorsan annen yapabilir senin adına. Evet ama yaparsın, ne var okuma yapmakta, değil mi yani? Bakar mısın? Burada kocaman bir göz hemen şurada. Bak. Bak gördün mü? Yüreğin kabarmış. Ya bir şeye çok böyle ani bir parlama olabilir, nazar değmiş olabilir. Bu tür etkiler içerisinde olabilirsin. Şurada yüzünde resmen bir maske var bak. Şunu şunu yakalım da siz de görün. Hı, bak şimdi. Gözleri görüyor musun bak. Suratı büyükçe bir maske. Şimdi bazı insanların yüzlerindeki maskeleri görebilirsin. Şimdi ne, sen biraz iyi niyetli bir insansın. Ve böyle etrafındaki insanların da senin gibi iyi niyetli olduklarını düşünüyorsun ama insanların böyle bir takım oyunlar çevirebileceklerinden yani acaba haberim mi yok bilemiyorum. Yani çok gerçekten hayata ve insanlara böyle çok ım, safça bakıyorsun, ben bunu anlamıyorum. Burada görüyor musun, bir tane bayan var. Eline bir, bir yılanı almış eline. O yılanı kendi dostu zannediyor. Bak uzun saçlı bir bayan bu. Yılan elindeki görüyor musun? O yılanı kendi dostu zannediyor. Ancak o yılan aslında yüzüne maske takmış bir düşman onun için. Ve karşısında biri daha var. Bu karşısındaki kişi kimse bu bayanı oyalıyor bak. Belki bunlar kardeş olabilirler. Belki de böyle akraba olabilirler. Aralarında bir bağ var. Yahut da karı koca. Fakat burada bu taraftan birisi elinde bir kazmayla, bak görüyor musun kazmasını? Böyle duvarları kaza kaza yukarı doğru tırmanıyor. Bu ikisi birbirleri kendi aralarında oyalanırken, kendi aralarındaki savaşlarla, çekişmelerle uğraşırken buradaki bu taraftan yükselmeye devam ediyor. Bunların haberi yok. Şimdi bu dönemde sağlık konuları senin için önemli olacak. Bir kere işte güneş tutulması ve sonrasında sağlık konuları ve Ekim ayınca da bence bu ay boyunca da bu sağlık konuları senin için önemli olacak. Şimdi görüyor musun burada? Hani böyle bir asa asaya dolanmış yılan, demek ki sağlıkla alakalı bir durumlar. Şimdi bu aralar bel bölgene, hani bel bölgen biraz hassas olabilir. O bölgene dikkat etmen lazım. Şimdi bir kere sağlığını kuvvetlendirmen gerekiyor.
Ne olabilir? Sağlığını kuvvetlendirmek için. Yani ne bileyim böyle belin falan ağrıyorsa, belki bel fıtığın falan varsa, hani onların da yapması gereken bazı hareketler var ya, bakın yazın Google'da her şey her şey var arkadaşlar. Yapman gereken bazı böyle egzersizler varsa onları yapabilirsin. Ya da gerçekten bel ağrıların varsa, e, bel ağrıları, bacak ağrıları, bu tür ağrılar için de egzersizler var. Onlara bakarak onları yapabilirsin. Gerçekten rahatlatıyor yani. Hani hareket yapmayıp sürekli oturup sürekli yatıcı, evet bel ağrıları kaçınılmaz oluyor. Burada birisi var, görüyor musun bak. Elinde bir şey tutmuş. Ne tutmuş böyle ona bakıyor. Bir ateş sanki tutuyor. Elin içinde yanan bir ateş var. Demek ki onun bazı dilekleri gerçek olmaya başlıyor. Şimdi e, bu ara yanındaki çalışanların ya da böyle iş arkadaşlarınla ilgili hayatında, yani eğer sen bir patronsan yanındaki çalışanların değişebilir. Ya da sen de bir çalışansan işte iş arkadaşlarının değişmesi, bazı değişimler var gibi görünüyor. Evet. İş hayatında işte ne bileyim belki iş değişikliği yaparsın, yeni işler yapmaya başlayabilirsin. Ama hayatında gerçekten çok köklü bir takım değişimler, dönüşümler olmaya başlıyor gibi görünüyor. Ee, şimdi ikili ilişkilerde yalnızsan hayatına evet birisi girecek. Eğer e, hani evliysen ya da böyle nişanlıysan falan önümüzdeki günlerde bir ileri adım atabilirsin. Yani çocuk sahibi olmak istiyorsan belki çocuk sahibi olacaksın. Yani bir ileri özel hayatınla ilgili çok önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi böyle e, sen aslında duygularınla hareket eden bir insansın ama bu dönem duygularınla değil mantığınla daha çok hareket etmen gerekiyor sanki. Ha, tabii ki duygularınla da hareket edeceksin ama mantık biraz daha ön planda olmalı. İşte önümüzdeki şimdi bu Ekim ayı boyunca diyeyim ben sana, para ve sağlık konuları senin için çok önemli olacak. Yani bir kere kendini değiştirmek, hayatını yenilemek isteyecek olabilirsin. Hani böyle aşk konularında daha keyifli olabilirsin. Hayatına birileri, kimse yoksa hayatına birileri girebilir. Biraz hala biraz daha böyle dedikodular falan var ancak çok önemsizleşmiş. Burada büyükçe bir dört rakamı, bir beş rakamı ve bir önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın diyor. Yapacak olduğun işler varsa eğer seni zorlayan, işte ne zamandır yapacaksın ama zorlanıyorsun bir türlü, işte elin gitmiyor falan gibi, bunlar da çok şanslı olacaksın, hiç merak etme. Burada bir kapı açılmış önünde. Aslında bu kapının içerisinden geçmişsin. Geçmişsin o kapıdan. Burada iki kişi aralarında konuşuyorlar bak. Görüyor musun? Bir kadın bir erkek sanki. İkisi aralarında bir şeyler konuşuyorlar ve buradaki erkeğin kafasında uyanan başka düşünceler var gibi. Yani bazı düşünceler var. Hani böyle biraz laflar sözler var. Bazı düşünceler uyanıyor onun kafasında. Şimdi bu kadın anlattıkça oluyor ki ha bu demek ki böyleymiş. Böyle kafasında bir şeyler uyanıyor.
Etrafında çok kalabalıklar, bir uğraşılar var. Bak burada bir on beş rakamı çıkmış. Ayın on beşi gibi bir yerlere gitmek, yeni bir işlere başlamak, böyle bir durumların olabilir. Daha güçleneceğin güzel zamanların içindesin. Bak burada bir anahtar çıkmış. Demek ki bir şey sahibi olabilirsin ama çok böyle uğraşıların, çok kalabalıkların olacak gibi görünüyor. Şimdi böyle eğer çocuk çocuk sahibiysen belki çocuklarla ilgili, belki çocuğun okul hayatıyla ilgili, ne bileyim işte okul için yapılacak alışverişler, belki okul için yapılacak masraflar falan azıcık bir seni zorlayabilir ama hayatında önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Yani böyle bir değişim, dönüşüm, bir yoğunluk var. Hatta böyle fincanın dışına kadar taşmış olan bir sürü yollarım var. Evet, bir sürü yollarım var gibi görünüyor bak. Güzel yollar, temiz yollara gideceksin. Hadi bakalım. Şimdi şurada bir yedi rakamı. Ayın yedisi gibi. Böyle iki kişi yan yana yürüyorsunuz bak. Çok uzun zamandır görmediğin birisiyle karşılaşacaksın. Onunla bayağı uzun bak. Hatta ayaklarınız sizin bir, bu karşındaki bir bayan. Ben, eğer sen erkeksen karşındaki bir bayan. Sen bayansan karşındaki bir erkek gibi algıla. Adında T harfi var zannedersem. Burada sanki bir birisi var. Burada bak iki ellerinde bir şeyler var. Burada bir ateş yakmaya çalışıyor. Burada karşılıklı konuşan iki kişi var. Bak şurada bir iş fırsatı var. Bu iş fırsatıyla iki ilgili aralarında konuşma yapıyorlar. Burada büyük büyük gözlükler çıkmış. Bazı gerçeklikleri görmek, bazı gerçekliklerin farkına varmak gibi durumlar var. Şurada bir bayan var. O kadar düşünceli bir şekilde yürüyor ki bak burada onu bekleyenler var. Onu bekleyenlerin yanına gidecek ama kafası çok dolu. Kafasında yani böyle sanki çözümleyemediği, çözüm bulamadığı, burada <clears throat> bulamadığı sorunları var. Burada da bir horoz çıkmış. Demek ki büyük ve ses getirecek bazı haberler alabilirsin. Temiz yol, tertemiz yollara gireceksin. Büyükçe bir fil çıktı. Çok güçlü, hani alanında güçlü, iyi insanlardan çok güzel destekler görebilirsin. Bu göreceğin de destekler seni bir yukarı seviyeye çıkartabilir. İşinle alakalı olabilir ya da böyle okul, okul hayatın varsa onunla da ilgili olabilir. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Aşırı duygusallıkların var bu ara. Bak duygusallık çok yoğun.
E, mahkeme durumları varsa ya da birilerinin sana yaptığı yanlışlarla ilgili ilahi adaletin tecelli etmesini bekliyorsan, aşırı duygusallıklarından dolayı çok zorlanıyorsun. Evet, ya hep ya hiç diyeceğim bir zamanın içindesin. Adalet konularıyla ilgili evet ilahi adaletin tecelli ettiğini göreceksin. Tutkularının, hayallerinin peşinden gideceksin ve bunun için daha güçlü duygular hissedeceksin içinde. Çok çalışacaksın. Aklında çok karışık, çalışmanda çok, mücadelelerinde çok, oradan oraya, oradan oraya koşturmacaların var. Sanki bugüne kadar hani böyle çok yoğun koşturduğun, peşinden uğraştığın işlerin olmadı gibi. Ama bundan sonra olacak, merak etme. Daha konforlu bir hayata doğru zaten çekiliyorsun. İletişim konuları ile ilgili çok hani böyle hayatındaki insanlar değişecek. İş, para, bu kariyer konuları ile ilgili hayatına farklı insanlar girecek ve onlarla daha farklı iletişimler içerisinde olacaksın. Bir kere risk alıp hayatını değiştirmek isteyeceksin. Daha bir özgür olacağın, daha bir kendini özgür hissedeceğin bir dönemin içerisindesin. Aşk konularıyla ilgili de çok güzel destekler göreceksin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Burada sezgiler önemli. Yani hislerinle, daha çok hislerinle galiba hareket edeceksin. Sezgilerin de sanki daha bir güçleniyor gibi görünüyor. Yani böyle insanlarla alakalı daha iyi fark edebilirsin insanların duygularını, düşüncelerini. Evet canlarım benim, sevgili boğalar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.